Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün Döner Efsanesi ikinci bölümü çekiyoruz. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen güne başlıyoruz.
Sorun değil.
Malzemeleri hızlıca lan dolduramadım.
Zevkle.
Dönerleri kes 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 kes. O dilenci geldi. Arkadaşlar bu arada size söylemeyi unuttum. Dilenci on birinci günde geliyor ve bize de geldi. Dilenci al. Her şeyi doldurduk. Tak. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde reflekslerimi her zamanki gibi ortaya koyuyorum.
Ne istersen.
Durun şimdi bir malzemelerimizin hepsini bir fullleyelim. Tamamdır, her şey full. Bunu da kes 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 kes. Tamamdır. Şimdi başlasın. Hızlıca yap. Evet arkadaşlar, bir lan eksik koydum yanlışlıkla. Reflekslerimi her zamanki gibi ortaya koyuyorum. Mesnevi'den ders aldım. Oğlum kız güzelmiş bu arada. Bak kız vardı, profil çok güzeldi. Bozayı geldikten sonra bozuldu. Bunu da fırla fırla fırla. Lan.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Tamamdır arkadaşlar, dönerleri kes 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 kes. Kızılderili abimiz geldi ve hemen gitti. O Habibi come to the buyer. Döner beş yüz milyar dolar. Mune mune bize para lazım. Al paraları. dokuz yüz yetmiş sekiz T L'miz var. Al lan tarak kafa. Pakette kalın gençler, paralara bakın. Oo para para istiyorum, sigara fişekliyorum. Reyhan'dan kuzenim. Şarkıyı unuttum lan. Bakın. O.
Hop. Hop. Hop Messi. Hop Ronaldo. Hop Cristiano Games oyun. Lan. Al bunu. Al bunu da esnafımıza yedirelim. Lan paraları alamadık. Boş ver. Arkadaşlar bin liramız var. Bugünkü kazanç yüz otuz iki. Bugünkü müşteriler on beş bonusla birlikte altmış altı T L'mizi alıyoruz. yüz doksan sekiz T L bugünkü kazanç, yüz bin yetmiş iki T L paramız var. Arkadaşlar ben bunu almayı düşünüyorum.
Çalışanını çalış çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacımız ol?
Paramızı hadi biriktirmeye devam edelim. iki bin yüz T L hedefimiz. Ee, bizim şefi eğiteceğiz.
Ne istersen.
Öncelikle her şeyleri dolduralım. Hadi oğlum lan. Acele de ol. Evet. Bu boştur sanırım. Lan boşmuş. Yanlışlıkla boş yaptım. Ekmeği. Thanos'un kocası geldi. Yani pardon babası. Dilencimiz de geldi. Ver lan parayı. Evet arkadaşlar dönerleri dolduruyoruz. bir iki.
Hop, ze, emrinizdeyim.
Turşuları da koyalım arkadaşlar. Mayonez de. Oğlum bunun adını herkes merak ediyor. O da ben mayonez diyeceğim. Hızlıca sandviç yani dönerlerimizi yapalım. bir iki bir. bir iki. Hemen yapalım arkadaşlar. Her zamanki gibi reflekslerimi ortaya koyuyorum.
Tabii ki.
Ee, al bunu.
Paraları topla topla. bin iki yüz T L. bin iki yüz beş T L'miz var. Oo, Müslüman yengemiz gelmiş. Yani pardon, yengemiz değil, yengeniz. Dilenci geldi. Geldiğin gibi gitme. Yes, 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 yes. Lan süre bitiyor. Ver lan parayı. Oğlum bizim döne e, şefe boş ekmek verecektim. Lan sağ köşede bir tane paraya alamamışız. O da boş ver. seksen iki T L bonustan bin üç yüz on yedi T L'miz var. Şu an bir sürü şey alabiliyoruz.
Patates kızartma makine, patates kızart restoran, bu mavi kı- çalışanınızı çalışanınızı eğitime gö.
Bunu alacağım. Sandviç fiyatı yedi T L'ymiş.
Anla. Hemen geliyorum.
Hemen şunları, malzemeleri koyalım. Dönerleri kes, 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 kes. Keselim. Acele. Reflekslerimi ortaya koyuyorum. Ben hemen dönerler yapalım. Müslüman yengem, yengeniz yine gelmiş.
Sorun değil.
Dönerleri kes, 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 kes. Hızlıca hepsini dolduruyorum. Al. Al. Ver lan parayı geri. Al. Al. Lan biraz eksik koyduk yanlışlıkla.
Zevkle.
Thanos, Thanos hoş geldin. Thanos, Thanos, Thanos. Arkadaşlar Squid Game'deki Thanos gelmiş. Demek ki çok ünlü bir dükkanmışız. Geldiğin gibi gitme. Git.
Anlaştık.
Dönerleri kes. Ses, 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 ses. Ya arkadaşlar daha hızlı hadi. Uy paralar bir sürü olmuş, hepsini toplayalım. Oğlum hırsız geldikten sonra artık masada hiç para bırakmayacağız. Bırakırsak hırsız tüm paraları çalar. Hızlı hızlı daha hızlı. Allah'ın Thanos'un dedesi ya da kocası. Yani pardon amcası. Yiğit arkadaşlar Keloğlan da geldi. Bu nasıl bir dil oğlum? Gören timsah zannedecek.
Emrinizdeyim.
Malzemeleri dolduralım. Paraları da al. Oğlum dur lan. Şefi unutmayız. Bonustan da alalım paramızı. bin altı yüz on T L'miz var. Oğlum içimden bir diyorum bunu mu alsam, o da yok.
Patates kızart, pata, patates kızartma makine.
Bu el eğer beş yüz T L kazanırsak.
Anlaştık.
Bu el beş yüz T L kazanmaya çalışacağım. Hemen keselim. Kes, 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 kes. Arkadaşlar bu el çok hızlı olmalıyız. Aman boş ver oğlum, patatesi koymayak. Lan yine koymadık patatesi. Al. Al. Lan al. Git git. Her şeyi fulleyelim. Al. Dilenci geldi, gel lan. Ver parayı. Parayı alalım. bin altı yüz kırk dokuz T L'miz var.
Evet arkadaşlar, çok hızlı olmalıyız. Al e, karıcığım.
Emrinizdeyim.
O bozayı nasılsın bozayı? Bu beş tane yer. Sen nasıl bir tane yiyorsun lan? Kesin tekliyordur ayı. Kızılderili abimiz de geldi. Geldiğin gibi git. Me. Git lan. Evet arkadaşlar, Thanos'un dedesi geldi. Bu nasıl bir tip lan? Yakışıklılığa bakar mısınız? Yakışıklılığa bakın. Keserim oğlum sizi. Bana kasap Games oyun derler. Kel olanın kafasına bakın. <laughs> Paraları biriktireceğim, en son alacağım. Eskiden bir aralar ben bu oyunu oynuyordum. Oğlum bak, tüm parayı her zaman en sona bırakıyordum ilk başladığımda. Oğlum bak, bir sürü para toplamıştım. Süre bitti, paraları almayı unuttum. Bir ton para gitti. O an bir sinirlenmiştim var ya. Ustayı unutmayız, boş ekmek ye. Dur hatta içim acıdı lan. Fulleyelim bir kere. He, sana vereceğimi mi zannettin lan? Paraları toplayalım. Of ya, iki bin T L olmadı. iki bin yüz T L bu elden sonra muhtemelen olur arkadaşlar. Tahminim öyle. Bonustan da aldık. bin sekiz yüz doksan dokuz T L'miz var. Yani neredeyse bin dokuz yüz T L sayılı, sayılıyor.
Ne istersen.
Hemen topla bunları. Dönerleri kes, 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 kes. Hemen hazırlayalım. Pat-, hepsi patates olmandandır. Hemen yapalım. Bir. Lan bu fullmüş. Diğerlerinin hepsi yetmiş dokuzdur yüzde. Sanırım. Evet bak, doğru tahmin etmişim.
Al bunu.
Anlaştık.
Mayonezle dolduralım. Al. Al. Hop doldur doldur. Oy. Bir, iki. Çok hızlı dolduruyorum. Dilenci ver lan parayı. Hızlı hızlı. Geldiğin gibi git. Oo Habibi'yi unuttuk oğlum, sen gitmeseydin. Keşke Habibi beş tane yiyebilse. beş tane sipariş verseydi zengin olurduk. Hala iki bin yüz olmadık. O da oluruz ya bonuslarla birlikte. Thanos geldi. Al Thanos. Al Hüsniye amca. Tam da iki bin T L'miz var. iki bin yüz T L yapmamız lazım. iki bin on dört T L. Net iki bin yüz yaparız.
Tabii ki.
Eşyaları fullleyelim. Lan olmadı. Al bunu. Al bakayım. Reflekslerimi her zaman gösteririm bakın. Lan olmadı. bir iki. Neredeyse iki bin yüze yetişiyoruz. Geldiğin gibi git. Dur yapayım. Dönerleri kes. Kes, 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 kes. Bonuslarla birlikte muhtemelen oluruz. Lan veremedik. Net oluyoruz. Bonuslarla birlikte. Evet arkadaşlar. Ee, şefimizi geliştirebiliriz.
Çalışanınızı
Bakın bunun çok iyi bir yanı var. İzleyin ve görün. Artık biz böyle basmayacağız. Direkt kendisi dolduruyor.
Emrinizdeyim.
İstediğimiz zaman böyle basarız, dolduruyor. Artık biz doldurmuyoruz.
Tabii ki.
Lan boş ver.
Hemen geliyorum.
Hep bunu yaptıktan sonra hemen
Ne istersen.
tamamdır. Al al daha hızlı. Daha hızlı olmamız lazım. Ronaldo'ya his games oynak lazım. Al bunu. Aa, dilenci geldi. Kel olan da geldi. Kurtlar sofrası. Lan lan az kalsın dilenciyi kaçırıyorduk. O Habibi come to Dubai, döner başı beş yüz milyar dolar. Yani pardon dolar değil. Euro. Oğlum bakın. Bu adamın yüzünü silseniz kafası yumurtaya benziyor. Lan bug oluştu. Etikete bakın, burada kaldı.
Emrinizdeyim.
Al al. Turuncu kafalı kar. Oğlum sen kız mısın erkek misin lan? Hı? Karı. Topa bak ya. Tak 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 poşetleri. Daha hızlı. Kes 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 kes.
Anlaştık.
İşleri büyüttük bu arada arkadaşlar. Al bunu. Sen al. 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 Oğlum bozayının bu sarı diş midir altın diş midir lan bozayıdaki? Al bakayım. Oo karıcım gelmiş. Al bakayım usta. Sana bir tane etmez, iki tane yemen lazım. Hop.
Tabii ki.
Dönerleri kes.
Bu sefer unutmadık. Evet. seksen dokuz T L'mizi alalım bonustan.
Serinletici portakal.
Oralati alabiliriz.
Hemen geliyorum.
Ekmeği de hazırda tutalım.
Emrinizdeyim.
Oğlum bu sefer eksik yapmayacağım. Patatesin pişmesini bekleyeceğim. Al orala, e, oralati evladım. Oralati değil neden aldım? Bakın çünkü artık kendiliğinden dolduruyor şef.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Eskiden kendimiz dolduruyorduk. E, şefi eğittik. Bu sefer bozayı iki tane istiyor. Bunun bak genelde menüsü nasıl olmalı söyleyeyim. yirmi tane e, döner, seksen beş tane de meyve suyu. Keloğlan da gelmiş. Hoş gelmiş. Hop reflekslerimi ortaya koyuyorum her zamanki gibi. Bir, iki, bir. Hop. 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 Gel lan hadi. İbrahim Yılmaz. Merhabalar, ben İbrahim Yılmaz. Kızılderili abimiz de gelmiş. Bu ablamız çok yiyor. Nene sen de al. Al. Sen de al. Sen de. Paraları topla. Evet arkadaşlar. Al.
Hemen geliyorum.
Her şeyi dolduralım.
Me- meyve suylarını da atıyoruz arkadaşlar. Sandviç al dede. Top geldi. Al lan.
Ne istersen.
Bu çok iyi ha. İki tane döner. İki tane meyve suyu. Ha bizim Suriye'den gelen kaçak mülteci de geldi. Lan toplayamadık parayı. O da boş verin. Zaten çok da değildi. Bugünkü kazanç iki yüz otuz dokuz T L bonuslarla birlikte yüz yirmi T L'mizi aldık. Oğlum şu döner makinesini de alalım bir.
Döner ancak. Zevkle.
Ekmeği de hazırlayalım. Hadi lan. Patatesler bir pişmedi. Evet arkadaşlar. Dönerin fiyatı da bu arada yükseldi.
Tabii ki. Ne istersen.
Patatesleri bekliyorum. Bunu da atalım bir. Al dilenci. Az kalsın kaçırıyordu. Hep patatesler de doldu. Evet arkadaşlar, reflekslerimi her zamanki gibi ortaya koyuyorum. Dağıt. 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 Bunu yanlışlıkla pişiremedik. Yüzde kırk düştü.
Hemen geliyorum.
Dönerleri. Sümüklü geldi, sümüğünü alalım senin. Çok hijyenliyiz. Hızlıca ne yapalım?
Lan bug oldu. Döner burada kaldı ve bug oldu. Neyse birazdan düzelir. Evet arkadaşlar dolduralım. He tamamdır, bug gitti. Yine bug oldu. Hızlıca dolduralım.
Emrinizdeyim.
Hadi. Tamamdır. Thanos üzgün. Paraları toplayalım. Oğlum boş ver, bunu da böyle yap. Lan paraları al. Bonusla e, yüz on altı T L aldık. dört yüz altmış dokuz T L'miz var. Bir şey alamıyoruz. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölüm için like ve abone rekoru bekliyorum. Görüşürüz.